Takdir aldın mı? Yarım puan. Teşekkür. Bak şöyle yapıyoruz. Ben bu sefer veriyorum ama o yarım puanı bir dahaki sefere takdir yapıyorsun. Öyle yapıyor. Anlaştık mı? Tamam. O zaman sen hak ettin bu sefer. Gene. Tamam mı? Demek yarım puanla mı? Olsun. Annesi. Ben inanıyorum başaracağına. Ben çocuklarımıza elimden geldiği kadar neyse burada biz gereğini yaparız. Amacımız burada çocuklarımızı daha da çalışmaya teşvik etmek. Hiç sıkıntı değil. Biz buranın ekmeğini yiyoruz yıllardır Mudurnu'dan. Mudurnu'daki öğrencilerimize, biz takdir alan öğrencilerimize biz burada vitamin desteği sağlamak esnaf olarak bizim görevimizdir. Biz gereğini yaparız. Hiç sıkıntı yok. Biz bu çocuklarımız için birçok şeye katlanırız. Bu hafta ve haftaya bu kampanya devam ediyor. Takdir alan bütün öğrencilerimize vitamin desteğini biz burada sunmaya devam edeceğiz.
Vitamin olarak mandalina, portakal, muz.
Mandalin, portakal ve muz. Çocuklarımıza bunlar hediye olarak ediyoruz. Evet. Hediye olarak veriyoruz. Ve çocuklarımıza da tebrik ediyoruz. Başarılarına devam ediyoruz çocuklarımızı tebrik ediyorum. Takdirini almış. Şimdi bu tür çocuklarımıza biz en iyi, en güzel şekilde çocuklarımızı başarıya daha da odaklanması için ben Mudurnu bir esnaf olarak takdir getirene vitamin bedava kampanyasından kızımıza mandalin, portakal ve muz hediye ediyorum. Ve inşallah başarılarına devam ediyorum. Bizler de mutlu oluruz.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Evet.